Kızıl bir güneş doğuyor. Dün gece kan dökülmüş.
Yurttan ne haberler var? Rohan suvarileri!
Bir elf, bir adam ve bir cücenin Atçan yurtta ne işi ola? Hemen söyleyin.
Bana adını ver ki at efendisi, ben de sana vereyim.
Kelleni uçururdum cüce. Eğer yerden biraz daha yukarıda olsaydı.
Eliniz inmeden düşer kalırdınız.
Ben Arathorn oğlu Aragorn. Bu Gloin oğlu Gimli. Buysa orman diyarından Legolas. Bizler kralınız Theoden ve Rohan'ın dostlarıyız.
Theoden dostla düşmanı karıştırır oldu. Soyundan olanları bile. Saruman kralın aklını zehirleyip bu toprakların efendiliğini istiyor. Yanımdakiler Rohan'a sadık olanlardır. Onlardır ki sürdüler bizi. Ak büyücü çok kurnaz. Derler ki orada burada pelerinli başlıklı yaşlı bir er gibi gezermiş. Her yanda casusları elimizden kaçıp duruyor.
Biz casus değiliz. Ovayı batıya doğru geçen Uruk-hailerin peşindeyiz. İki dostumuzu esir aldılar.
Urukları hallettik, geceleyin hepsini kılıçtan geçirdik.
Ama iki hobbit vardı. Yanlarında iki hobbit gördünüz mü?
Küçüktürler. Çocuk gibi görünürler.
Kimseyi sağ komadık. Leşleri yığıp bir güzel yaktık.
Öldüler mi?
Bağışlayın.
Külteri, tiz! Umarım bu atlar sizi eski sahiplerinden daha iyi bir kadere taşır. Hoşça kalın. Arayın onları. Ama bir şey ummayın. Umut bu topraklardan gitti. Kuzeye gidiyoruz.